Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? İneklerde nöbet tutuyorum. Neden diye sorarsanız bunu 2-3 gün önce getirdik şu düveyi arkaya arkadaşlar. Ondan sonra bunlar ona dövüyorlar, vuruyorlar, her şeyi yapıyorlar. Yonca bile yedirtmiyorlar. Ben de şunlar rahatsız etmesin diye başımda bekliyorum. Bunlar geldim kovalıyorum değnekle. Arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hayvana yedirtmiyorlar ya. Bir de şu buzağı aldık içeri. Şu zaten bunu göstermemiştim videoda. Bunu da aldık. İşte aldık, bir şeyler yaptık. Şunun bakın durun bir saniye. Şunun tırnağı kesildi geçen. Topallıyordu. Şöyle nasıl yiyor arkadaşlar. Şurada bir tane padok var. İstersek oraya 4-5 padok yaparız da yok. Bir tanesi yetiyor, o da buzağlar için. Hani bir video alayım, bir video çekeyim dedim. Şöyle. Nasıl yiyor bakın. Yonca hiçbir şey yedirtmiyorlar. Burada bunu dövüyorlar, kovalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bu vuramıyor onlar arkadaşlar. Şu düve vuramıyor. Daha 2-3 gün önce bir ne geçirdik buraya. Biz Dalmaçyalı diyoruz ama çok değişik. Her yerinde benek var. Arkadaşlar bu videoya 5 like geçerse belki bir daha atarım video.